Minişler Fransa'ya gidiyor.
İşler Fransa'ya gidiyor.
Ay. Kalk hadi. Neydi? Pisicik. Ay adını unuttum bir anda ya.
Ha, hadi gel çocukları da şey yapalım.
Ah, bugün biz Fransa'ya gidiyorduk.
Ha doğru.
Uçak bakalım.
Hadi ben valizleri şey yapmaya iniyorum.
Hazırladık ya zaten valizleri.
Ha doğru.
Çocuklar kalkın kalkın.
Valizleri getirmeye işte.
Birazdan Paris'e gidiyoruz. Evimize bakacak olan arkadaşlar. Bu arada merhaba. Evimize bakacak kişiler. Bu tif tif mi?
Mif mif.
Hayır, zıp zıp.
Ha doğru.
Bunlar evimize bakacağız. Bunlar da bizim kardeşimiz. Aslında bize yaşıtlar. Hepimiz yaşıtız. Ama evet, üçüncü biraz daha kardeşimiz var.
Üçüzüz.
Onlar da farklı evde. Onlar eve bakacak. Onlar Paris'e maalesef ki gelemiyorlar, istemiyorlar.
Valizlerin içinde neden bunlar var?
Çünkü kıyafet falan var ya. Hani toka.
Ha doğru. Birkaç yiyeceği de ben şeye alayım.
Oyuncak da var. Burada bakım eşyaları da var.
Birkaç eşyayı alıp geleyim ben.
Evet sen...
Diğer kutuları alayım.
Ben hemen bunu açıp geliyorum. İçinde bir lollipoplu şey ve ayna var bunun. Hemen kapatalım. Arkadaşlar koyacaklarımızı ayarlıyoruz. İlk önce ben valizleri şöyle koyayım. Biraz dağıttık buraları. Aradık valizleri. Çünkü şunu da üstüne koyalım.
Bunu da koyalım.
Onu da <laughs> sesim biraz şey oldu. Böyle sütlü de koyalım.
Soğan da lazım.
Soğan neyse.
Çaydanlıkta yolda belki de şey olur diye.
Boş ver, onu içmeyelim. Hadi koyalım. Oyuncaklarımızı da koyalım.
Aa, tabağı unutmayalım.
Evet. Tavaya gerek yok.
Tabaksız olmaz. Tencereye gerek var.
Neden ya? Var ki bizde. Şimdi çocukların oyuncaklarını oynamak isterler diye öne koyuyoruz. Kızlar hadi uyanın dedim ya ben size. Işık da koyalım. Kızlar. Hadi bakın bizi kızdırmayın. Zaten siz hiç kızmıyorsunuz ki. Evet uyanın diye yaptık. Gelin kızlar. Arkadaşlar bu arada bunu videomuzda çekmedik. Bunlar farklı bir yere gitmiş. Onlar evde durdu, uyudu, hastalardım.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada ne hızlı 7 abone olduk.
Evet.
Yani şaşırdım.
Daha bir saat.
0 aboneydik. 1 aboneydik arkadaşlar. Dışarıda çektik. Ve bir anda bu kadar abone olmayı başardık. İnşallah bu 1000'e kadar gider, 100'e kadar gider. Şu anki hedefimiz bizim 100. 100'e geldiğimizde hedefimiz 500. 500'e geldiğimizde 900. 900'e geldiğimizde 1000, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 60.000 abonede. Ne yapacağız söyleyeyim mi? Sizin bütün istediklerinizi yapacağız. Miniş tuvalete at dediğinizde bile yaparız.
Şaka yaptım ya. Tek tuvalet alıp alırız yani. Şaka öyle yapmayacağım ama bir şey diyeceğim arkadaşlar. 11 abonede sizin isteklerinizi yapacağım. Ben topluluğa bir şey açacağım arkadaşlar. O zaman yapabilirsiniz. Ama belki atabilirim. Yani bazen topluluk kapanabiliyor. <coughs> Hadi çocuklar, sizi bizi havalimanına bugün ablanız gönderecek. Ben de kızımı yandaki komşuya bırakayım. Çünkü yani arabada yer yok ya da gelsin gelsin. Değil mi?
Hı hı.
Oynarlar hiç.
Küçük çocukları bagaja mı koysak acaba?
Abart. Benim arkama binecekler. Değil mi?
Hı hı.
Böyle
Çocuklar alta geçse.
yok, öyle olmaz ya. Çocuklar alttan ne yapacak? Ayaklarımızın altında kalırlar. Siz ikiniz şöyle gelin. Çocuklar ortaya gelir. Sen de yanıma gel. Çocuklar siz de ortaya geçin. Tif tif sen benim... Ay, zıp zıp sen benim arkama gel. Bu arada az önce adını yanlış söylemiş olabilirim ya. Tıf tıf. Ay hop.
Zıp zıp.
Tif tif zıp zıp. Ay tif tif.
Beni unutmayın.
Tamam, seni zaten unutur muyuz? Oyuncaklarınız alalım mı kalsınlar?
Alalım.
Tamam, sonra zaten sizi yerinize biner gider. Gidiyoruz. Işığı unutmayalım.
Biberonlarımız. Onları da alalım lütfen.
Tamam.
Şunlar da diğer kardeşlerimizin.
Kardeşlerin.
Evet.
Hayır annem. Doğru ya kardeşlerin. Biberonlarımızı alalım. Ah, arabayı resmen bagaja sığmıyor.
O zaman biz...
Anne ve çocuklar beraber içsin.
Tamam.
Bu annelerininkini alalım tek.
O zaman şunları eve bırakalım.
Gidiyoruz havalimanına. O sırada siz de beğenin. Geldik, inebilirsiniz. Tamam, biz inerken siz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben bineyim mi?
Arkadaşlar uçak açıldı. Uçağın yanına geldik. Evet şimdi dur. Açın uçağı. Açıl diyor. Hemen binelim. Evet uçağımız açıldı. Binebiliriz. Biz çocuklarla oturalım. Gel herkes gel. Büyükler birkaç yere, çocuklar biz onu hemen halledip geliyoruz. Arkadaşlar biz bindik, valizleri de bagaja koyuyoruz. Bagaja derken yani buradaki yerlere.
Diğer koltuklara yani.
Diğer koltuk. Yanımızda biraz boş uçak. Hadi kapatalım. Biz gidiyoruz Paris'e. Uçak kalkıyor. Kalkıyor. Uçağımız kalkıyor. Vın.
Gidiyoruz arkadaşlar. 2 gün sonra. Ay geldik. Oh. İnelim. Dıt. Dıt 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 dıt. İnebilirsiniz. İnebilirsiniz. İnebilirsiniz.
O kim ya?
Geldik.
Biz indik, hadi siz de inin.
Biz de inelim. İndik. Uçak gidiyor. Gidebilirsin. <laughs> Ya.
Uçak çok kötü, çok iyi, çok komik şekilde gitti arkadaşlar. Ona gülüyorduk. Aa, burası çok güzel. Ben kanepeye oturdum.
Kısmı boyu.
Ben kanepeye oturdum.
Çocuklar otele geldik. Arkadaşlar o kısımda geldik. Videoyu durdurduk. Çok güzel.
Aa, bakın burada bir yatak var.
Biz yerleştik ama bunun içindekilerini yerleştiremedik.
Hem kanepe hem yatak çok güzelmiş. Biz burada yatacağız.
Hamburgerlerimizi de koyalım. Dolabın içine hamburgeri koymayı unutmuşuz. Uçakta yeriz diye düşünmüştük. Ama yememişiz. Koyalım şöyle.
Biz buraya yatacağız. Çok güzelmiş burası.
Arkadaşlar bu arada ben burayı çok güzel.
Evet.
Çok seviyorum. Hatta üstünde Cry Babies var. Hanna yazıyor. Hanna'nın güzel buzdolabı. Çok seviyorum.
Çok seviyorum. Çok çok çok.
Hadi çocuklar siz isterseniz dinlenin. Ama çocuklar oraya yatmıyorsunuz ki böyle.
Tamam.
Hoppana dur. Bir sen buraya geç, sen buraya geç, sen buraya geç, sen buraya... Yok siz yan yana geçin. Siz birbirinizi çok seviyorsunuz. Nasıl arkadaşlar?
Evet.
Çok güzel bence. Tokalarımız da var böyle. Biraz komik oldu.
Şu göz bandıydı.
Ne?
Şu göz bandı ya. Ay şey bandı, spor bandı.
İkimizin.
Göz bandı yani.
<laughs> Evet. Şöyle bunları da koyduk. Kızımızın oyuncağına koyduk.
Çok seviyorum. Çok çok çok.
Öbürünü geri bırakmak istedik. Öbür şeyi, kediyi. Hani şey kedisi vardı ya.
Hı hı.
Onu geri bırakmak istedik. Çünkü o pek yani şey olmadı bize.
Bir de bayağı ağırlık yük oldu.
Büyük oldu. Evet, o yüzden yani geçirmedik.
Hadi gel biz şeye bakalım. Oteli bir gezmeye gidelim.
Evet arkadaşlar ama bak şu an gece oldu. Ben şu an gezmeyelim, uyuyalım.
Acaba bu otelin şey görevlisine bir şey söyleyip benim hemen gelmem lazım. Bu otelin görevlisine bir şey söyleyip ben geliyorum.
Tamam.
O zaman siz şey yatın, ben hemen gidip geliyorum.
Tamam.
Merhaba.
Merhabalar. Bizim odaya 441 numaralı odaya bir tane şey su alabilir miyiz acaba? Neydi onun adı? Heh, Fuska kaç?
Fuska yok ama şey var yani erikli. Erikli diyorum ya. Erikli yok, erikli yok. Şey neydi? Saka var.
Ha tamam, saka şey alalım.
Tamam, zaten dolaplarımızda saka bulunuyor.
12 tane saka alabiliriz.
Zaten dolaplarımızda zaten 10 tane dolaplarımızda 10 olmayabilir de 6 ya da 10, en fazla 10, en az 6 tane suyumuz var saka. Oradan alabilirsiniz.
O zaman bir tane daha 6 tane görmüştüm ben. O zaman bir tane daha 6 alabiliriz.
Ama yani herkes de öyle oluyor. Şu an yanımızda 2 su kaldı. Sonra alırız ama yarın da yani belki gidebilirsiniz bir yerlere. Yarın da verebiliriz.
Tamam. Biz zaten birkaç gün kalacağız burada.
Bu arada Türk müsünüz?
Evet.
Fransa'da Türkler bulunuyor da. Ben de Türk olarak bir işte çalıştım. Fransız dili çok değişik.
Evet. Az önce birkaç kişiyi gördüm Fransızca konuşan.
Evet, buraya çok Fransızlar geliyor.
Zaten onlar Fransız ya, o yüzden.
Evet ama Türk.
Türkler de geliyor tabii.
Evet, Türkler de geliyor yani ben de bir Türk'üm.
Bizim memleketimiz tabii Türk.
Evet. Söyle bana söyle. Biz yani Türk'üz demek istediniz değil mi?
Memleketimiz işte Türkiye.
İşte memleket değil yaşadığınız yer ve orada doğduğunuz yer.
Hı hı.
Hadi biz dolaplara bakın, yarın teslim ederiz. Bugün bir koli su gelecek. Onu öbür yerlere de alacağız. Size de o sırada yani dağıtırız. Çok istek var.
Teşekkür ederim.
Hadi bay bay. Görüşürüz. Ciao. Geliyorum. Aç kurt. Aa, geldim mi? Bu arada sen hani su istemeye gitmiştin ya.
Hı hı.
<laughs> İşte dolapta su varmış.
Ben biliyordum da birkaç tane fazla.
Arkadaki çıkıyor.
Birkaç tane fazla şey.
Ay kapı açık kalmış. Arkadaki görevli çıkıyor. <laughs> Hadi.
Ne?
Hadi gelebilirsin.
Hadi gel biz de yatalım artık.
Ay kapıyı kapattık. Neyse yatalım gerçekten. Gece oldu. Çocuklar uyudu. Sessiz olun.
24 saat sonra. O sabah oldum.
Evet, hadi gel çocuklar.
Arkadaşlar, birazdan part 2 geliyor. Şu an video çok uzun olduğu için sıkılabilirsiniz ve part 2 yapacağız.
Evet.
Part 2'yi kaçırmayın. Hadi yeniden bye, görüşürüz. Part 2 geliyor.